Cemre Hanım kaytarmış yine. Kaytarmasın da ne yapsın? Sabahtan akşama can mı dayanır sana be? Değil 5 milyon, 50 milyon verseler de varmam ben sana. Niye bakıyorsun öyle bön bön ya? Ihlamur getirdim sana. Al. Gel al hadi. Diyorum ki gel, gel elimden bunu al. Diyorum ki gel, gel al bunu elimden al. Al hadi gel. Ay düştü. Yetişemedim bak gördün mü? Aa. Ne oluyor be sana kendini titreşime aldın? Sen benden etkilendin mi? Elektrik mi aldın sen? Çirkin şey seni.
Utanmaz. Çirkin sensin. Öyle çok, öyle çok çirkinsin ki. Bak ona. Bak ona utanmaz. Gör onu, gör. O iğrenç hakaretleri ettiğin surata bak. Karşındaki insanın suratına bak. Senden benden tek farkı başına gelen kaza. Senin de başına gelebilirdi, benim de. Yarın da gelebilir. Hepimizin başına gelebilir. Kaza da geçirebiliriz. Öyle de doğabilirdik.
Abla tamam çekil.
Sen nereden biliyorsun az sonra merdivenlerden düşüp yatalak kalmayacağını? Kim sana iki ayağının üzerinde dimdik durmanın garantisini veriyor? Kim? Kim yarın gözlerini ışığa açmanın garantisini veriyor? Hiç kimse. Kimsenin garantisi yok bu dünyada. Ama ben sana belli bir şey söyleyeyim. Sen bu kapkaranlık kalple o sandalyenin beterine mahkumsun. Sen sevgisizliğe, yalnızlığa, kimsesizliğe mahkumsun.
Tamam abla bırak.
Özür dile. Özür dile. Özür dilerim.
Ben çirkin miyim?
Hayır.
Sen çok güzelsin. Hayatımda gördüğüm en güzel şeysin. Nasıl ya? Bütün hafta izledik. Bulamıyorum şimdi. Yok. Ya uçmuş resmen.
<clears throat> Ben uçurdum hemşire hanım.
Sebep? Sebep Agah Bey.
İcranızı pek beğenmedim. Sesiniz şey olmuş, çatallamış.
Detone demeye çalışıyorsunuz galiba.
O da olur.
Siz iyi misiniz Agah Bey? Videoyu neden kaldırttınız? Ne hakla?
Benim bildiğim senin o videodan haberin yoktu. Ben de seni daha fazla utandırmamak için.
Haberim yoktu. Ama utanmadım. Şarkı söylemekten utansam sahneye çıkmam. Ve benim adıma utanmaya hakkınız yok. Biliyor musunuz? Ben sizin yeğeninize de şarkı söylüyorum. Bunların ne olduğunu biliyor musunuz? Nota defteri. Benim değil, yeğeninizin. İyileşince birlikte söyleyeceğiz belki de. O zaman ne yapacaksınız siz düşünün. Alkışlayacak mısınız? Yoksa ayıplayıp utanacak mısınız?
<laughs> Buyurun işte anasının kızı. Sen de şimdi içinden diyorsun ki benim ne kaba saba bir amcam var ya, değil mi? İyi, tamam anladık. Cihangir, hemşire hanımın videosunu geri koydur.
Gülüyor musun? Gülme oğlum bana. Gülme bana, gülümseme, gülme. Gülme, gülümseme. Duydun mu? Gülme. Gülme, gülümseme bana. Anlıyor musun? Gülme bana, gülme. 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 Gülümseme bana, gülümseme. Gülümseme.
Hatırlamıyorsun değil mi? Hatırlamıyorsun değil mi? Ben sana hatırlatayım. Ben attım seni. Ben attım seni ben. Ben duydun mu? Ben tuttum kendi elimle.
Cenk! Cenk sus! Cenk oğlum sus! Oğlum sus! Cenk sus! Lütfen sus!
Duydun mu?
Kendinde değilsin. Ne dediğini bilmiyorsun sen. İyi değilsin sen. İyi değilsin oğlum, iyi değilsin. Kendinde değilsin sen. Oğlum iyi değilsin sen. İyi değilsin.
Ben anneciğim 8 yaşımdan beri iyi değilim. 8 yaşımdan beri iyi değilim ben.
Sarhoşsun, çok sarhoşsun sadece. Çok sarhoşsun oğlum, çok sarhoşsun oğlum sadece.
İyi değilim.
Sadece çok sarhoşsun. Çok sarhoşsun. Telefon. Telefon çalıyor. Dur, dur. Ben telefonumu unutmuşum. Onu almaya geldim. Siz indirebilecekseniz ben gideyim.
İndirebilirim, evet.
İyi misin? Neydi bu? Neydi bu Allah'ım? Nedim iyi misin? Sana ne söylemek istedi? O ikisinin derdi ne? Eskisi gibi değilsin. Duyduklarını anladığını biliyorum. Ya lütfen bir şey söyle. Tamam. Tamam ben şimdi telefona bakacağım. Sonra sen bana her şeyi anlatacaksın, tamam mı? Anne.
Kızım 5 dakika dedin. Gecenin bu saati dönmek bilmiyorsun. Kaç kere çaldırdım. Geliyordum oraya.
Anne şey...
Kızım sesine ne oldu senin? Bir şey mi oldu yoksa?
Yok. Yok bir şey. Geliyorum.
Allah'ım neydi bu? Neydi bu? Al bakalım. Çok güzel. Nedim, lütfen. Dün geceyi konuşmak zorundasın. Bunu yapabileceğini biliyorum. Sen konuşmasan da gözlerin konuşuyor zaten. Sana çok tuhaf şeyler söylendi. Onlar, ikisi de anne oğul çok tuhaflardı. Dün geceyi düşündüğünü biliyorum. Uzun cümleler kurmak zorunda değilsin. Sana ne dediğini tam olarak söylesen...
Kim kime ne demiş hemşire hanım? Ne olmuş dün gece?
Hadi. Hadi. Amcan sordu. Sen gülümsedin. Yeğenim mutlu dedi gitti. Dün gece gerçekten mutlu muydun dedim. Ya biliyorum. Kafan karışık. Bütün bu ilaçlar, tuhaflıklar. Benim de kafam karışık. Dün gece burada ne gördüm bilmiyorum. Ama emin olduğum tek bir şey var. Dün gece burada kimse mutlu değildi. Seni gülümsetecek hiçbir şey yoktu. O ikisi senden ne istiyor? Amaçları ne bilmiyorum ama... bunun peşini asla bırakmayacağım.
Şimdi derin bir nefes alıyorsunuz. Bana bakıyorsunuz. Evet, çok güzel. Derin bir nefes alıyorsunuz. Evet. Şimdi benim yaptığım gibi bana bakın. Yavaş yavaş nefesinizi bırakıyoruz. Evet, çok güzel. Bana bakıyorsunuz. Bana bakıyorsunuz. Tekrar derin bir nefes alıyorsunuz. Evet, çok güzel. Bana bakıyorsunuz. Bana bakıyorsunuz. Nefesimizi alıyoruz. Derin bir nefes.
Efendim?
Evet.
Evet benim.
Yavaş
Video mu? Çok heyecanlıyım. Hala inanamıyorum. Resmen teklif aldım. Sahneye çıkacağım, şarkı söyleyeceğim. İnanabiliyor musun? Hem de yalansız dolansız. Dimdik çıkacağım o sahneye. Göğsümü gere gere. Şimdi annemlerin yanına gidiyorum. Yarın sana her şeyi anlatacağım.
İyi git. İyi gitti hevesine. Ama sakın başımıza şarkıcı olmaya kalkma hemşire.
Agah, ne yapıyorsun? Ah, kameranın düzelmesine sevindim.
Çaldım. Yedi cihan dolandım. Bana mısın demiyor. Ben sende tutuklu kaldım. Kendi hayatımdan çaldım.
Sana şöyle bir bakınca değişimini görmemek imkansız. Bakışların bile bir başka. Aynı çocukluğundaki gibi. Şüpheci, meraklı. Seni böyle görmeyi ne kadar özlemişim bilemezsin. <laughs> Şu hemşire sana ilaç gibi geldi değil mi? İlaç gibi. Ama senin gerçek ilacın burada. Hatırlıyor musun? Eskilerin de dediği gibi. Şifa niyetine. Bırak. Bırak.
Şeniz Hanım, orada mısınız?
Ne oluyor Nurten?
Şeniz Hanım, çok acil aşağı inmeniz lazım. Çok acil. Şeniz Hanım, hemen aşağı gelmeniz lazım.
Ne oluyor Nurten?
Ama yavaş ne olur, hastamız var. Tamam paşam, tamam. Yok bir şey, yok bir şey.
Yatağın altına da bakmamız gerekiyor.
Yatağın altı. Sakin ol. Buradayım ben. Yavaşça gel. Sakin, sakin.
Evladı yok mu? Neriman kendine gel, gel, gel buraya.
Oğlum, oğlum. Ben Cemre'nin babaannesiyim. Hani var ya senin hemşiren, hani seni iyileştiren hemşire var ya işte o. Senin yengen olacak kadın var ya. Bizi kovdu, kovdu bizi kovdu.
Kalk şuradan kalk. Nedim Bey mi yardım edecek sana? Çocuk konuşamıyor ayol, konuşamıyor.
Senin kendine hayrın yok bize mi olacak ha?
Yürü. Yürü. Korkma paşam. Yok bir şey. Korkma sen değil mi? Korkma.
Cemre. Cemre. Cemre.
Söyle. Allah rızası için. Hemen.
Seher böyle olma.
Kendine dikkat et. Çok dikkat et, olur mu?
Nedim Bey ne yapıyorsun? Nedim Bey. Gittiler. Gittiler. Kurban olayım yapma böyle. Agah Bey elbet yeni bir hemşire getirir. Hem bak gördüm başımıza bir sürü dert açtılar. Hadi, hadi ben seni odana çıkarayım. Bir güzel dinlen.
Cemre gelsin. Gitmesin.
Ama beni çok üzüyorsun. Hadi odamıza gidelim paşam, hadi.
Nurten dışarı.
Ama Nedim Bey...
Dışarı. Hemşire gitti diye ağlıyorsun demek. Ne büyük umutlar vermiş sana. Ellerini kullanmaya, konuşmaya başladın. O da iyileşeceğini sandı. Ama bu mümkün değil. Şimdi artık baş başa kaldığımıza göre sana ne olacağını söyleyeyim. Unutacaksın. Eski düzenimize döndüğümüzde hemşireyi hatırlamayacaksın bile.
Farkında değilsin ama aslında ben sana iyilik yapıyorum. Hatırlayıp acı çekmeni engelliyorum. Çünkü hatırlamak büyük bir yük. Değiştiremeyeceğin şeyleri hatırlamak büyük bir yük. Nurten! Nedim Bey'i odasına götür, kapısını kilitle. Anahtarlarını da bana getir.
Ama tamam paşam. Hadi kurban olayım bak. Biraz uyu, biraz dinlen. Ne olursun, ne olursun, ne olursun bak. Sakin ol, sakin ol. Yengen de sana gözü gibi bakıyor. Hadi sen böyle kendi başına yine aşağılara inmeye kalkarsan, başına bir şey gelirse. Ha? Ondan kitle dedi bana. O yüzden kitle dedi.